Selam arkadaşlar. Sabahtan beri koşturuyorum. Instagram'dan görüyorsunuz. E koşturalım. Bütün anneler koşturuyorlardır değil mi? Yarın bayram. Ben de böyle ufak tefek herkesin ee, istek. Yani şunu istiyoruz demediler ama yine de böyle gün içerisinde işte benim yeni bir telefonum olsa diyordu hep oğlum. E, telefonum ikide bir takılıyor. Yok o su var, yok bu su var diye. Zehra'ya ayakkabılar aldık çünkü onun daha geçen doğum günüydü. Ee, o alacağını fazlasıyla aldı. Emir Efendi'ye bu cici şeyi aldım çünkü bunu bana söylüyordu. Çok güzel, çok güzel diyerekten. Bunu ona aldık. Burada bir oyun var. Bir oyunla bir de bu Mario'nun çantasını ısmarladım. İnşallah yarın geleceklermiş. Yani e, internetten aldığımız için öyle gösteriyor. E, büyük kızımın hediyesini burada yok. E, artık siz de biliyorsunuz. Yani Instagram'dakiler de yüzde yüz biliyorlar. Sevmiyor hiçbir şeyini. E, ona alınan bir şeyi de burada göstermenin doğru olmadığını düşündüm. E, diğerleri için sorun değildi. Bu on bir. iPhone'un on biri. Babası dedi ki parayı vermişken on iki alalım ama hiç de parayı vermişken on iki değildi. Ben hep evin cimrisiyimdir. Bunu hep söylüyorum. Babasına kalsa böyle aman çocuklar sevinsin. Çocuklar seviniyorlar ama biraz da yani böyle her şeyi de ellerine böyle böyle verince bence ipin ucu kaçıyor. Daha on dokuz yaşında deli dolu, yeter ona on bir. Senelere doğru Allah büyük. Bunu bir eskide görsün. O yüzden ben şey yaptım. Yarı yarıyaydı e, ödemesi. E, bir de öbürünü alırken de bir sürü e, ön ödeme yapması gerekiyordu. Gereksiz dedim. Sen bilirsin dedi. Babasının pek işine gelmedi ama gerçekten hafiften surat asmış olabilir. Ama assın. Oğlum da bunları dinlesin. Öyle para e, sudan böyle gelmiyor. Neyse güle güle kullansın. Benim canı gönülden bu kadarına gönlüm erdi. Bu kadarını istedim. Böyle oldu. Ben şimdi bunları güzel paketleyeyim. İnşallah Emir'in öbür oyunuyla ve e, oyun çantasına gelirse her şey çok güzel olacak. Haydi bakalım. Yarın bayramda görüşmek üzere inşallah. Nordsee'den geldim biliyorsunuz. Ee, bayağı bir şaşırdım. Günleri karıştırdım. Arife gününü ben bir gün önce Arife günü zannettim. Ee, bugünü bayram zannettim ama bugün Arife. <laughs> İşte Instagram'dan takip edenler beni biliyor. Hatta onlar beni uyardılar. Nilüfer abla öyle değil diye. Neyse çok şükür her bayram yaptığım gibi böyle hediyelerini çocuklarımın alıp paketleyip e, kenara bırakıp sabah da bugün bayram erken kalkın çocuklar yapalı. kırk iki yaşındayım. Kızım bu yıl yirmi üç olacak. O ilk bebekti, küçücüktü ama tabii ki müziğin sesini kısarak ve çocuklarım da bu böyle bir alışkanlık haline geldi. Sonradan değil. Hepsi de çok iyi biliyorlar. Sabah bangır bangır artık hepsi büyük olduğu için o müziği açarım. Hediyelerini veririm. İşte demek ki size konuşmamın üzerinden birkaç saat geçti. Saat bu. Bu küçük de burada.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Ve ben yakalandım. Anne kimin bu? <laughs> Al senin bu. İyi. Akşamdan her şeyi biz Laz değil miyiz? Biz bir gün önceden kutluyoruz dermişim. Yapacak bir şey yok. Hadi aç.
Eyvallah.
Yoksa sabah mı açacaksın? Senin.
Hmm, Sabaha mı açayım?
E, bilmem artık.
Senin şeyin. Açacaksan aç. Ha, akşam açmışsın, ha sabah açmışsın.
Ha jetzt auf.
Gördün yani artık bu saatten sonra saklamakta şeysi yoktu. Ben seni bilseydim uyanık olduğunu, yani evde olduğunu. Evde olduğunu derken nereden haberim var derken dışarıdaydı. Ne zaman geldi bilmiyorum. Neyse.
Diese stabil. Bu ne? Ah, okay, es ist einfach dieses Ding. Das ist Ladekabel. Das, deshalb muss man das kaufen. Voll unnötig. Ist hier noch was drin?
Ne bileyim ne al dediler, baban aldı.
Oh, da ist nichts mehr drin.
Beğendin mi?
Ya Allah razı olsun. Kesenize bereket.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Amin. Şunu direkt an und şeye bakacağım. Bunları da takmam lazım şimdi hemen.
Olay nasıl oldu biliyor musun? Dürüstçe konuşayım mı?
Anlat. Açıyorum yandan. O da dinleyeyim ben.
Evet. Hem aç hem dinle.
Tamam.
Baban dedi ki e, beğenmeyecek. Ben dedim ki o nasıl beğenmiyormuş? Hediye nasıl beğenilmiyormuş?
Hı.
O on ikiliye baktı. Ben dedim ki daha on ikilik kadar büyümedi dedim. Biraz cimrilik yapmış <laughs> olabilirim.
Yani. Bir yandan siz de ama adam olun diyorsunuz, adamsın diyorsunuz. Bir yandan da büyük değil istiyorsunuz.
Ya ama şimdi e,
Nilüfer Hanım olmuyor böyle yani.
oluyor oluyor. Her şeyin zamanı var. Çünkü her şeyi böyle elinizin altına verince o zaman da hayat çok kolay geliyor. Ve ben böyle mantıklı buldum. Ne oldu şimdi durup dururken? Sadece bayram oldu. Allah hayırlı bayramlar nasip etsin. E, bir okulu bitir gel. Ne bileyim bu biraz eskisin. Bana böyle mantıklı gel çocuğum. Evet cimrilik yaptım. Yapacak bir şey yok.
Doğru.
Dürüstçe de söylüyorum.
Evet.
Bakayım sevindin mi? Sevinir benim oğlum. Çöp de getirsem sevinir. Gerçekten babanla ayrı fikirlere düştük ama benim dediğim oldu.
Stark. So. Gummihülle.
Yani sen yine beğendiğini bildiğini alırsın. Panzaglas da varmış galiba içinde.
Ya e, Panzergas da var. İkisi de var. Bunu nasıl takacağıma bir bakmam lazım. Hangi tarafı üstte, hangi tarafı alt.
Şuraya mı tutuyorum ki televizyondan kendim yansımayayım diye. İyi işte bildiğin gibi takıl. Sen bunu açacağım kapatacağım derken bu gece uyumazsın.
Aynen. <laughs>
Hadi hayırlı günlerde kullan inşallah.
Amin. Sağ olun yine.
Sen de evlatlarına böyle artık elli modelleri altmış modelleri alırsın o zamanlara kadar, ne diyeyim.
Benim evladım olana kadar daha var.
<laughs> Allah her şeyi gönlünce versin inşallah.
Hadi.
Çok ses yapmayalım hadi ötekiler kalkmasın.
Bugünkü yaşadıklarımı anlatmıştım size. Bayram günü e, hayatımda ilk defa şimdi bir şey içeceğim. Bubble tea. <laughs> Kaç tane aldık? Görünüyor mu? Bir tane de burada var. Ama hangisi benim bilmiyorum. Hangisi benim bunların? Bu.
otuz bir numara.
Bu benim.
Peach Tea. Kim Peach Tea alıyor? elli bir.
Bunun büyüklüğüne bakın.
elli beş numara. elli beş numara ist Lemon. Lemon. dreißig ist Pineapple Tea. Pineapple.
Şeker deposu. Başka da hiçbir şey değil.
Peach ne demek?
Ben bunu satayım birine de. Boş boşuna kalorini almayayım. Ver bana. Saat oldu. En sonunda hep beraber olabildik. Sabah dokuzda birinin imtihanı vardı. Ondan sonra on birde öbürünün imtihanı vardı. Saat ikide öbürünün imtihanı vardı. Yani birisi günde iki tane yazdı, birisi bir tane yazdı. Ve hepsi mübarek güne denk geldi. Neyse şükürler olsun iyi geçti dediler. İnşallah sonuçları da iyi alırlar. Çıktık dışarı, sıcak bir şeyler içelim. Soğuk bir şeyler içelim. Dört buçukta kalktım. Çok az uyudum. Çok geç yattım. O yüzden biraz saçmalıyor olabilirim. Neyse güne böyle devam edeceğiz. Allah'a şükür bu kadar halloldu ya. Gerisi de hallolur.
Biz geldik, dükkan dolu bak.
Hep öyle oluyor değil mi? Gerçekten sıra oluştu. Und schmeckt's?
Soll ich mal deins auch probieren?
<laughs> Bu kimin? Alın.
Wird nicht schlafen.
Ay içiyorlar arkada, sıra sıra yanımdalar. Ayaklarınızın ucunu çekebiliyor muyum? Hı-hı.
Jetzt kommt immer das Eis dazwischen.
<laughs> Gıcık. Güzel mi? Beğendin mi? Afiyet olsun.
Anne.
Kann ich da deneyebilir miyim?
Efendim?
Sobald ich sauber, irgendwie kommt das Eis hier und dann hier.
Schmeckt auch gut. Schmeckt anders.
Masaların renkleri falan ne güzel, sandalyenin.
Schmeckt echt gut. Ich brauche auch ein bisschen Mayonnaise.
Afiyet olsun Emir.
Du, du musst immer mit Mayo essen, sowas.
Hm, düşme. Okay. Tamam. Du bist ja sowieso jetzt in zwei Minuten bei uns.
Dann machen wir das so. Äh, ich, ich lerne, schick mir mal aber die Materialien, die ich lernen muss. Du weißt, bei sowas, ich bin lost.
Kommen hier Eis
Ja, guck mal.
Mehr nicht.
Du, du.
Haben wir Übungsblätter oder so bekommen? Frag mal Ebru, die ist ja ein bisschen mehr in der Materie drin.
Bu şekilde açıyı ayarladık. Masa dolu. Ama kameranın önüne gelecek. Bak. Kendin gelmiyorsan dondurmanı da çek lütfen. Koca Laz. Gıcık. Ay. Zorlu bir gündü. Zorlu değil dersek Allah şahit biliyor. Solumdaki anlat. Nasıl geçti?
Niye ama? Ee, bütün akşam yatmadık. <laughs> Ondan sonra hemen bayram namazına geçtik babayla.
Bugün senin için neydi?
Çok e, anstrengend bir gündü. Çok aynen zorluyordu.
Zor bir sınavdı değil mi? Allah'a şükür geçti ama.
Aynen. Namazdan sonra eve gittik.
Ops.
Orada da sınav yazdım üniversite için.
Sağ tarafındaki de iki tane yazdı.
Aynen.
Yani hayat bugüne denk geldi. Ee, Müslüman ülkesinde yaşamayınca onu öyle seçemiyorsun. Yani tatil falan yok ama şükürler olsun. Ee, iki gün önce dediğim gibi bayramı karıştırmıştık. Arife olmadan Arife zannediyorduk. Ama bugün çocuklarımla bile hem ilk önce içeri girmedik tabii ki.
Mein Eis schmilzt. Mein Eis schmilzt bestimmt jetzt schon.
Enes'i getirdik. Enes bizdeydi. Enes bıraktık. Onlar sınavını yazdı. Ondan sonra birininki bitti.
Wieso haben die das so hier gemacht?
Birininki başladı.
So.
Ondan sonra aradan sonra tekrar ikinciye kızım yazdı. Ama Allah'a şükür yemek yedik.
Oh Gott, nicht Ja.
Şimdi beraber oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
So hart.
Ara ara size de böyle haber ediyorum.
Es schmilzt so hart.
Yani bayram günü değişik şehirdeyiz. <laughs> Evimizde değiliz. Olsun, sağlık olsun. Niçin uğraşıyoruz? Çocuklar için uğraşıyoruz. Yani hadi benim dondurmam erimeden ben yiyeyim.
Jetzt, jetzt essen wir unser Eis.
Yarı.
Baba trägt die ganze Zeit immer seine Tasche, ne? Stell dir mal vor, so auf dem Weg zu unser Haus oder zum Auto, die Tasche.
Was hat das jetzt damit zu tun?
Senden iyi komedin olur ya.
Bence olmaz.
Niye olmaz?
Bilmem öyle.
Echt jetzt?
Olur aslında. Niye olmaz?
Ya.
Ne?
Hesap babadan.
Güzellikler de buraya ne güzellik. Güzellik getirmiş.
Bir grup insan orada, bir grup insan burada, bir grup insan yanımda. Böyle ilerliyoruz biz. Hava da Allah'tan güzel. En çık, en çık bugün bu merdivenleri. Buralarda dolandık, dolandık, dolandık. Onların imtihan saatini bekledik.
Packt da, wo ihr immer packt.
Oh, danke, meine.
Hier musst du alles mitnehmen. Barbie, Batman.
Es ist die Klasse.
Die haben Hunger. Yemek yemek istiyorlar.
Hätte getroffen, Digga, der hätte connected mit.
Oo, Emir uçtu bile. Çocuklar böyle yerlerde hiç yorulmuyorlar değil mi? Normal bir yürümek istesen İnce kılcal damarlarına kadar ağrıdığını şikayet ediyor. İşte oram ağrıdı, buram ağrıdı. Yani Emir öyle bir çocuk. Yürümeyi sevmiyor. Ama oyuna geldim mi o zaman koşturuyor. Ama şey değil Allah'a şükür, öyle bağırayım çağırayım istemiyorum. Anne eve gidelim. Lütfen eve gidelim. Anne eve gidelim. Yani bu kadar. Ben de onu kırmıyorum tabii ki. İstediği gibi ilerliyoruz. Birazcık oynayalım onunla bakalım. Örümcek adamım benim. Şimdi kikir kikir gülüyor ne oluyorsa. Kesin önüne yatmıştır çocuk düşmesin diye. <laughs> Öyle de koruyor. Allah'a şükür çocuklar mutlu, biz mutlu moduna girdik. Zaten onların olduğu şehirde. Efendim oğlum. Ne yapayım orada? Getir bakayım. Hmm, teşekkür ederim.
Buna vereyim bu adama kartları yoksa eve mi götürüyorum?
<laughs> Taşımak istemiyorsan ver, bak topluyor orada. Başının gözünün sadakası olsun.
Weißt du, was du wert bist? Ein
İşte sabahtan beri anlattığım gibi. Allah'a şükür her şey arkamızda kaldı. Bugüne denk gelmeyeydi iyiydi ama her şeyi biz seçemiyoruz. E, Müslüman bir devlette olmadığımız için onlar da tabii ki Kurban Bayramı kutlayacakları yok. Onun için bugün imtihanlar dedim. Birininki dokuzdaydı, birininki on birdeydi. Ondan sonra oğlanınki çok yani kızın normal imtihanları vardı. Şey zaten e, ne derler? Hani her zaman yazılan imtihanların sonları ilkokul şey gibi değiller yani o üniversite farklı zamanlarda oluyor. Neyse şükürler olsun, uzatmayayım. Yazdılar, iyi de geç dediler. Kız birinden çok ümitliyim, biri idare eder anne dedi. Oğlan da çok şükür <laughs> dualarınla iyiydi dedi. Onunki gerçekten zor bir yani. Eğer kazanamazsa altı aya gidecek. Onun için hani öyle bugün olmadı yarın yine yazarım gibi bir şey değil. Neyse.
Mevlam herkesin evlatlarına yardım etsin. Bizimkiler de işte gençler uğraşıyorlar. Uğraştıklarının emeklerini alsınlar inşallah. Biz de böyle. Dediler hadi gelin Köln'e gidelim. Orada onların olduğu yerde zaten waffle yediler. <laughs> Dondurma yediler. Sonra bir ara patates kızartması yemişler dışarı çıkınca. Şimdi Köln'e gelelim yemek yiyelim dediler. Bir kalabalıktı bir kalabalıktı neyse. Onu da hallettik. Akşam için böyle biraz da yürüyelim. Bu da böyle bize bir anı kalsın. Yüklersem siz de görürsünüz. Yüklemezsem bana anı kalır. Böyle o kadar o kadar o kadar çok var ki çekiyorum çekiyorum yüklemiyorum. Bilmiyorum bu YouTube'u e, bana şey geliyor biraz. Hani ulaşılamıyor. Böyle Instagram gibi değil. Instagram sanki benim evim. Oradakiler gerçekten arkadaşım. Böyle sanki hepsinin yüzünü görmüş gibiyim.
Merhaba arkadaşlar.
Aslında öyle bir şey de değil.
Bugünkü vlogumda Köln'e geldik ailemle. Ee, şu anda gördüğünüz gibi e, Rhein karşısında yürüyüşe çıktık.
Geveze geldi gene. Arkadaşım.
Şu anda burada gördüğünüz gibi Reinpark var. Ee, evet. Öyle yani. Şimdi Allah izin verirse bir on beş yirmi kilometrelik bir yürüyüşe çıkacağız.
At at palavra.
Ee, öyle yani. Bugünkü sınavdan sonra kendimi çok iyi hissediyorum, fit hissediyorum.
Çok şükür elhamdülillah demeyi unutma.
Elhamdülillah.
Ve sonuçlarında çıkmadı daha.
Yo ama kendim his olarak yani sınavın nasıl geçtiğini idare eder diyeyim. Ama şimdi kendim cinsel ve mental bazı şey çok çok fit çok fit görüyorum kendimi.
Cinsel?
Ähm, und
Cinsel ne demek istiyorsun?
heißt cinsel nicht Kopf?
<laughs> Zihin.
Ah, scheiße. Auf jeden Fall ja Mann. Ee,
Sen Türkçeni severim.
ya şimdi yürüyüşe çıkacağız. Allah izin verirse bir bisiklet bulursak öyle bisiklet süreceğiz ya.
Emir'in sana şurada yürüyeceği beş on adım fazlasını bekleme. Neyse teşekkür ederiz röportajınız için Enes Albayrak.
Aa, e, abone yapmayı ve ve e, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Beğenme butonuna da bir e, Türkçe YouTuber kafa atın diyor. E, öyle yani.
Oo, kameramı kırdın. <laughs> Neyse canı gönülden her birinize hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah istediğiniz, arzu ettiğiniz gibi bir bayram yaşamışsınızdır. Biz Ercan'ın bütün ailesi buradaydı ama onların da yüzde doksanı Türkiye'de olduğu için o da böyle bir buruk. Yarın da inşallah onun burada olan abilerine uğrarız.
Evet, ne kadar çok su yukarı çıkmış değil mi oğlum?
Die extra, die haben extra so eine Steine, damit das nicht hochkommt.
Hı. Zaten bu yan şehri sel aldı. O görmüşsünüzdür televizyonlarda. Görüyor musunuz su nereye kadar? Ha, burasını komple aşağı çakıllar vardı. İniyorduk, şey yapıyorduk. Ne olmuş, Allah beterinden saklasın.
Anne, Anne, wenn du hier dein, ähm, dein Kamera oder dein Handy, dann ist dein Handy tot.
Ha, düşerse değil mi?
Dann ist dein Handy, ja, wenn es fällt, dann ist es tot im Wasser.
Ich passe schon auf. Dikkat ediyorum. Haydi. Tekrardan hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Mutlu geçsin inşallah kalan son dört bayram günü ve bir ömür inşallah mutlu olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Yolculuğa benziyor.
Küçük İstanbul dedikleri kadar var. <laughs>
Efe Gold.
Weidengasse'den biraz daha çok dükkan var burada.
Evet.
Ey, das sind wirklich alles türkische Laden.
Uğur Kuyumcu, Hanımeli Kahvaltı, Emir Gold, Kestir Gitsin Kuaför, Mevlana.
Ay Yıldız.
Önceden buraya çok geliyorduk. Artık buraya hiç gelmiyoruz değil mi? Hep öbür tarafa gidiyoruz.
Evet.
Mangala gidiyoruz.
Ey, die Straße wirklich voller Türken.
Evet.
Kapalı bunlar. Yo, açık.
Mevlana bu aç. Tatlıları buradan bir yerden aldık geçen gün. Murat dedi bunun tatlısı daha iyi.
Ja, weil der Tag jetzt schon lang ist, ne?
Urfa çok iyiymiş burada. Urfa lahmacun. Ya Urfa Antep restoran.
Okay. Damla'dan alıyordun sen ama geçen sefer başka gerçi getirmiş.
Wollt ihr irgendwie tatlı haben Kinder?
Nee, danke. Ich vermisse Dayday.
Buradan aldık baklava.
Kilim.
Film ya.
Irgendwann
Ja, ich war auch so Dayday.
So, das wäre mein
Bak das, das ist İstanbul Boğaz Köprüsü.
<laughs>
Es war abgekürzt bis.
Hayatlar, hayaller ve hayatlara.
Ja, lass mal mit deiner
Was ist denn das für Köln?
İstanbul Boğaz Köprüsü'ymüş burası. Diyor Kocalas.
Hast du bei der Bank hast Praktikum gemacht.
Oh, bitte Hilfe.
Was denn?
Wenn ich mein Geld bekomme, du meinst ja, dein Geld ist mein Geld, mein Geld ist mein Geld, weißt du? Abla meinte ja, ja, dein Geld ist...
Was wird denn verzinst?
Zehra bu aya kadar ya da bu
Oh mein Gott, das Ding ist einfach nur, dass ich ohne Baba nicht leben kann, weißt du?
ama bu yaz gelene kadar Zehra parayla işi yoktu. Bu yaz başladığından beri Zehra'ya para yediremiyoruz.
Ey, diyorsun da, diyorsun da.
Diyorum. Sayayım mı?
Ich hab wegen meinem Abschlussding was bezahlt. Dann hatte ich einen Pullover bestellt, der immerhin noch irgendwie arada kaldı bir şey oldu ona.
Peki kaç para o tişört? Polova kaç para o polova?
Ich will auch so eine Kugel.
Yani ne palavrat?
Aber sonst habe ich nicht wirklich viel ausgegeben.
Nicht so, nicht so eine große.
Ich hatte Geburtstag, meinen Abschluss.
Hab ich doch.
Siehst du nicht? Sondern beleuchtet.
Zählst du das als Geld ausgeben?
Natürlich nicht in dem Format, aber
Ah, okay, noch das Zimmer Tisch mäßig.
Zehra hiç harcamadımsa sana şöyle abartısız şöyle kaba taslak bin eurom gitti. Hiç abartmıyorum. Sana tek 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 ee, fatura kesebilirim.
Diesen Monat, letzten Monat.
Şu son iki aydır.
tausend Euro.
Ya, Meya.
Wie denn das? Abschlusskleid hundert, sagen wir mal. Pullover hundert.
Hı.
Dann Fahrt zweihundert, sind vierhundert.
Hı.
dein Geburtstagsgeschenk.
Ist ja Geburtstagsgeschenk.
Şimdi e, daha devamlarını YouTube ailem duysun mu yoksa?
Achso, du machst YouTube?
Ya ich mache noch YouTube.
Bir şey diyorsun?
Ya.
Wieso, wieso sagst du nichts? Ist ja nicht.
Ama elimde kamera var, görüyorsun yani.
Von wo soll ich das sehen, wenn ich so ein fettes Ding vor mir habe?
<laughs>
<laughs> Damit meine ich nicht dich an. <laughs>
Bana da söyleyebilirsin, sorun yok.
Nein, ich meinte den Sitz. <laughs> Dieses Mal. <laughs>
Köprüyü de çekemedim sana laf anlatacağım diye. Benim yalanla dolanla işim olmaz. Bunu çok iyi bilirsin.
Hey, wieso macht man...
Ben şimdi Hanife diyor mu durup dururken Hanife iki aydır on bin euro mu harcadın diye. Demiyorum. Enes'e diyor muyum? Demiyorum.
Bana diyorsun aslında.
Yok demiyorum. Allah demiyorum.
Aber ich komme doch nicht auf tausend Euro.
İşte ben sana tek tek eline göstereceğim, tamam mı? Ama kamerada söyle diyorsan kamerada söyleyeyim.
Ja, aber Musik kommt doch sowieso dahin.
Ha.
Fahren wir jetzt alle nach Siegen?
Nein.
Nein.
Gençleri evine atıyoruz, biz evimize gidiyoruz kocam.
Ben genç değil miyim?
Ya ama sen daha üniversiteli misin? Sen görüyor musun? Ka- konuşma şeklin bile değişti. Böyle cadı oldun, cadı. Ya cadı. Ben genç değil miyim? Gençsin evet, on altı yaşındasın ama bir evin yok. Babanın evine geleceksin.
Da will ich rein, Baba.
Benim çatım benim kurallarım diyor baban. İşine gelirse.
Baba, da will ich rein.
Hä?
Buraya.
Da will ich rein.
Biz girmiştik buraya sana gitar bakmaya.
Wir waren schon hier drinnen, aber versprochen, falls wir morgen kommen, können wir da rein kurz.
Güzel ha içi. Bak.
Duydun mu?
Willst du mir ein Mikro Kaufen. <laughs>
Duydun mu? Ben söyleyince, ben söyleyince kabul etmiyorsun. Duydun mu? Duydun mu? Hem baban dedi ki yarın dedi buraya geliriz dedi. Versprochen, söz veriyorum dedi. İçeri gireriz dedi. Sen dedin ki gelince mikrofonla alır mıyım dedi. Ya işte beni konuşturma çocuk. Öyle gülersin. Mikrop.
Das war extra.
Aa, şımarık. Vallahi şımarık, vallahi şımarık. Neyse hadi yolculuğa devam edelim. Kameranın ardında biraz kavga edelim.